Biz bunu kaçırmışız arkadaşlar bu arada. Sadece Paradise paylaşmışız. Şu an e, büyük bir heyecan var içimde. Coffin en iyi anlar. Evet, başladık.
This is the future.
Edit çok iyi bu arada. Videoda hızlandırma yapılmamıştır. Birçok izlediğimiz P U B G Mobile videosunda hızlandırma yapılıyor arkadaşlar. bir buçuk, bir nokta iki falan hızlandırma yokmuş. Coffin hızlı bir oyuncu ama. Okey. Çok temiz. Çok temiz ya. Gerçekten çok temiz. Yaylana yaylana geliyor düşmanlarda abi. Peki. Ya tabi bu tarz karşılaşmalarda aslında şey de çok önemli. Mesela yüksek rankta oynarsın, tamam mı? Göz açtırmaz rakip. Yani bu tarz bir ve dörtlere, bir ve ikilere, bir ve üçlere giremezsin. Rakip de çok önemli bu tarz kliplerde ama Coffin bence ee, rank fark etmez, fark etmeksizin soğukkanlılıkla oynuyor gibime geliyor benim. Ya daha önceden de izlediğim bir oyuncu zaten. Oy. Ya çok iyiydi.
Bilmiyorum fark edeniniz var mı? Coffin'in spreylerini de yani şu ana kadar izledim. Hep böyle bir bacakta tutuyor eğime. Yani sekme payı veriyor gibi hissediyorum ben. Her spreyinde. Bilmiyorum, belki bana öyle geliyor. Eğimi aşağıda gibi geliyor bana. Bu geleneksel hareketi bu arada. Geleneksel Coffin hareketi bunlar. Oy, bir H P. <laughs> Ne oluyor lan orada? Bayağı iyi. Çok iyi.
Duvarda bir kişi daha olması lazım. Kaldırıyordur büyük ihtimal. Direkt pushlayacağım oraya.
Oy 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 oy. Bayağı iyi abi. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Normalde benim izlediğim mobil oyuncularda bir şey fark ediyorum ben. Çok fantaziye kaçmalar var. Mesela M iki yüz kırk dokuzlar, M yedi yüz altmış ikiler, uzak spreyler falan. Coffin sanki böyle bir tık daha standart. Çok şova kaçmıyor. Oyununu oynuyor gibi.
Ya salın beni bak, açıkta adamlar var hala bana sıkıyor.
<laughs> Şu ana kadar sıfır hata gidiyor bu arada, fark ettiyseniz. <laughs> Rakipler sıkacağına pişman oluyor abi. Ee, bir konuya daha değineceğim abi. Bu konu önemli çünkü. Bundan önceki videolarda Cezit videosunda galiba gördüğüm en iyi mobil oyuncu galiba diye bir şey söylemiştim. Tabi bu görüşler biraz göreceli. Herkese göre değişebilir. Onun altına gelen yorumların yüzde doksanı Coffin'le ilgili. Herkesin görüşü değişebilir. O an öyle demiştim ama yarın başka daha iyi bir oyuncu, daha yeni bir oyuncu çıkar. Ona söyleriz ama o an öyle söylemek istemiştim. Teşekkürler. <laughs> Biz şey yapabiliyor muyuz ya Furkan, editörüm? Mesela o videoda gitmek isterseniz şuraya tıklayın falan yapabiliyor muyum? Ya da şuraya tıklayın falan yap- Şuraya koysana. Şu enleri koysana şuraya bak. Bak şu enleriye koy. Jezit videosunu izlemeyenler de izlesinler, bir karşılaştırsınlar abi. Önemli çünkü bu konu. Ee, yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. <laughs> Devam. Okey. Oy, dönüşlere bak. üç yüz altmış derece. Peki. Peki. Ne oluyor lan?
Nerede yatıyor lan o? Nak motor.
Aa, şu modu çok özledim ya. Gelmiş geçmiş en sevdiğim moddu bu.
Ya rakip de var ya geziyor ha. Başta izlediğimiz klip değil mi bu? Farklı klipler mi? Bilmiyorum. Devam. Sanki aynı klip gibi geldi bana. Güzel ya. Çok fazla söylenecek bir şey yok. Gerçekten güzel video. Ee, biraz eski klipler de var arasında. Yeniler de var. Ee, ben Coffin'in zaten oyunculuğunu beğeniyorum. Çok da izlediğim bir oyuncu zaten kendisi. Kendine has e, hareketleri olması, kendine has yetenekleri olması e, diğerlerinden ayırıyor gerçekten. Yorumlar size kalmış arkadaşlar. Ben videoyu beğendim. Siz de like atıp abone olursanız beni mutlu edersiniz. Görüşmek üzere, bay bay.